Ee, okullar kapandıktan sonra bu çocuklarımız için bir yaz futbol okulu düzenlemeyi öngördük. Projemizi hazırladık. Zaten mevcut e, Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu ve yönetim kurulu özellikle çocuklar ve gençlerle alakalı bu tip eğitim programlarına, etkinliklere çok önem vermekteler. Projemizi onaylattık ve okullar kapandıktan sonra e, haftada iki gün bu çocuklarımızı e, sahamıza misafir ediyoruz. Çok yakın olduğu için, yürüyüş mesafesinde olduğu için biz onları komşularımız olarak e, görüyoruz. Çocuklarımıza eğitsel oyunlar, futbol müsabakaları, gerekli olan bizlerin yetişebildiğimiz, karşılayabileceğimiz ihtiyaçlarıyla alakalı hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz. Projenin genel amacı altı Şubat depreminden sonra depremden etkilenen çocuklarımızın, gençlerimizin sosyal hayata tekrar kazandırılmaları, sağlıklı bir birey olarak hayatlarını sürdürebilmelerine yardımcı olabilmek için gerek eğitim, gerek eğitsel faaliyetlerle çocuklarımızın hayatına dokunmaktı. Bununla alakalı da İnşallah faydalı olabiliyoruzdur. Zaten ama aile olarak da çocuklar olarak da geriye dönüşümleri e, gayet e, güzel.
Projede sekiz ile on iki yaş grubu çocuklarımız katılmakta. Kız erkek her iki grupta da çalışmalarımız olmakta.
Bu çocukların içinde hatta bir dört beş tane ciddi manada not aldığımız öğrencilerimiz var. Bunları da futbol camiasının içine kazandırmak için elimizden geleni yapacağız. Çocuklarımızın sosyal yaşantıya tekrar geri dönmelerini sağlamak, depremin izlerini kalıcı bir şekilde silmeye çalışıyoruz. Burada asıl amacımız, asıl hedeflediğimiz şey o. Eğitsel oyunlarımızla ve burada geçirdiğimiz zamanla, organizasyonla bunları yapmaya çalışıyoruz. İnşallah da başaracağız.
Ailelerden çok güzel dönüşler alıyoruz. Ee, bizi gördüklerinde çok teşekkür ediyor hepsi böyle bir organizasyon olduğu için. Ee, çünkü çocukları malum konteyner kentin içindeler. Ee, sosyal aktiviteleri çok zayıf, çok kısıtlı. Ee, onların bu konuda çok desteği var ee, ve hepsi de destekliyor. Bunları da bize zaten çok net bir şekilde ifade ediyorlar sağ olsunlar.
Futbolu çok seviyorum. Daha önceden buraya gelmek istedim ama bizim orada olmadığı için gelemedim. Hocalarımız sayesinde çok iyi bir eğitim aldım ve hala almak istiyorum. Ee, büyüdüğümde futbolcu olmak istiyorum. Çok güzel geçiyor. Bazen oyun oynuyoruz, bazen de futbol oynuyoruz. Hocalarla birlikte vakit geçiriyoruz. Ee, önceden futbol oynamıyordum, sevmiyordum daha doğrusu. Sonra e, hocalar sayesinde futbola alıştım ben. Şimdi daha iyiyim ve daha güzel.
Çok şey katıyor ama e, eskiden hiç iyi oynamıyordum ama bir geldim e, çok iyi oynamayı.
Boş zamanlarımı dolduruyorum. Evde tek kaldığım zamanlar. Dışarı çıkıp oynamaktan kavga etmek istemiyorum arkadaşlarımla. O yüzden buraya gelip zamanımı geçiriyorum. Maç, antrenman, eğlence, her şey hocalarımız her zaman bize destek veriyor. Futbolcu olmak istiyorum antrenmanlarıma ve maçlarıma devam edersem.